Renault Clio beş iki bin yirmi model aracımızın gizli özelliklerini açtık. Aracımıza kablosuz CarPlay, YouTube'dan video izleme özelliğimiz, aracımızın diğer gizli özellikleri, konfor sinyal sayımız beşe çıkarttık. Otomatik follow me'miz, yorgunluk algılayıcı, MySense, e, sürüş modlarımız ekranda da değişmektedir. Aracımıza pusula, navigasyon bilgisi, yorgunluk takibi, saat sıcaklık, kumandan cam kaldırma ve hırsızlık alarmı müşterimize hayırlı olsun. Arızası sorunsuz. Bu tarz işler için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Konya, Ankara, Kayseri, Batman, Mersin, Adana, Şanlıurfa iller için ulaşım sağlayabilirsiniz.